Baca temizliğini düzenli olarak yaptırıyor musunuz?
Evet.
Şöyle, İzmir İtfaiye Dairesi Başkanlığı'ndan yetki alan temizleme firmaları var. Bunlardan birine yaptırılması gerekiyor. Ve sera gazı emisyonun azaltımı için baca temizliklerinin düzenli olarak yaptırılması bizim için çok önemli.
Evet.
Şöyle ben firma...
Kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Bacamız var değil mi? Evet. Baca temizliğini düzenli olarak yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
En son yaptırdığınız firmanın bir belgesi varsa görebilir miyiz?
Başka bir temizlik herhalde, değil mi?
Yine baca temizliği o gidiyor yukarıya.
Yine baca temizliği, yani kanalların ve boruların da yılda en az 3 defa yine temizlenmesi gerekiyor.
O doğal gaz kömürlü bir şey dolu. Listeden versene bana.
Bir şeyler lazım. Kontrol ediyormuş, aynen.
Bunlar için bir yere daha gidelim, bunu dışarıda konuşalım.
Bu benim numaram.
Aynen, baca biraz ters yerde değil mi?
15 gün içinde yaptırıyor, size belge veriyor. Belgenin fotoğrafını falan 15 gün içinde atarsınız.
Tamam, sen geliyorsun sabahları zaten.
Ha, denk geliriz. İtfaiye Dairesi'nin yetki verdiği firmalar bu. İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nın internet sitesine girerseniz aynı liste var ve fiyat listesi de var. Ona göre.
Kolay gelsin.
3 ayda bir normalde. 6 ayda bir şimdi 4 aya çıkardık.
Buca Belediyesi'nden geliyoruz. İklim Değişikliği Müdürlüğü.
Yok
Baca temizliğimizi kontrol etmek için geldik.
Size bir liste var. Büyükşehir Belediyesi'nin yetkili verdiği firma.
Yakın Temmuz 2024.
Dördüncü.
Evet.
Geç, yenisini yaptıracaklar.
Evet. Evet.
Yok değil mi?
Nisan 2024'te yaptırdığınız için geçerli 3 ay, yani Temmuz'dan beri yaptırmamışsınız. Tekrardan bir yaptırmanız gerekecek.
Oradan o fiyata göre.
Buca Belediyesi olarak baca kullanan işletmelerde düzenli temizliklerin yapılması için kontroller gerçekleştiriyoruz. Kullanılan baca çeşitlerine göre senede 3 ya da 4 kere temizliklerin yapılması gerekiyor. Bunun için biz de denetimler gerçekleştiriyoruz ve bu sayede sera gazı emisyonlarının azaltılmasını ve işletmelerde oluşabilecek yangın risklerinin önüne geçmeye çalışıyoruz. Öncelikle 15 günlük bir ihtarname uyguluyoruz ve daha sonra izin lisansı olan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin izin lisans verdiği firmaların listesini vererek temizliklerinin yapmasına ve bize bunu bildirmelerini istiyoruz.